Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ejder. Bugün sizlere global bir Hayabusa, evet ben Global iki bin. Ve görmüş olduğunuz gibi T R sıralamasına da az kaldı. Maçlar iki bin üç yüz yirmi beş oran, hemen şöyle kabaca altmış iki diyelim. yüzde altmış iki oranımız var. Onun dışında Natalie, Lancelot, Gusion, Kagura, Clint, Karina. Bunlar tabii ki bizi ilgilendirmez. Biz Hayabusa'ya bakacağız çünkü konumuz bir global Hayabusa oyuncusu oyuna girerken hangi amblemle giriyor, hangi item dizilimini kullanıyor? Evet, bunu bir bakalım, görelim. Hayabusa severler, ekranda sizlerin de kullandığı suikastçı amblemi yer almakta. Fakat bu özel suikastçı amblemini kullanırken altmış seviye olmasında fayda var ve buradaki çıkmanız gereken şeylerden birincisi üç tane bunu aktif hale getirin. Neden? Size güzel bir şekilde bekleme süresi düşürme özelliği veriyor. Hemen ardından dostlar, bakın görüyorsunuz zırh delme, kritik şans, beceri can çalması. Tabii ki çok basit bir şekilde zırh delmeye veriyorsun. Çünkü arkadaşlar zırh delme sizler için tabii ki daha önemlidir. Neden? Rakip sizin hasarınızın farkında ve ne yapacaktır? Zırh çıkacaktır ama pişman olacaktır. Neden? Amblemin kendisinde zırh delme özelliği var ve birazdan göstereceğim item dizilimi de tamamen buradaki ambleme dayalıdır. Haberiniz olsun. Teke tekte Hayabusa biliyorsunuz yenilmez gibidir ve karşısına çıkanı yok eder. Ama bunu daha güçlü hale getirebiliyorlar yüksek ve kuru özelliği sayesinde. Fazladan hasar vurarak rakibi daha çok düşürtmek istiyorsun ama artık öyle değil. Mistik Ligi'nde sizler de fark ediyorsunuzdur. Hayabusa'nın karşısına tamamen beş kişi durmakta. Yani bu da kurtarmıyor sizi. Burada görüyorsunuz yüzde otuz fazladan altın kazanıyorsunuz ama on beş defaya kadar biriktirebiliyorsun bunu. Yani ne kadar yükseltebilirsin o da sana kalmış. Ama tabii ki en iyisi budur. Herkesin arasına dalacaksın sen dostum. Öldürme çılgınlığını alarak orada bir cinnet geçireceksin. Siz siz olun, öldürme çılgınlığı özelliğine çıkın. Neden? Gördüğünüz gibi bir kahramanı öldürdüğünüz zaman H P'nin yüzde on ikisini alır. Sonra beş saniyeliğine sizlere hareket hızı verir. Gerçekten mükemmel bir şey. Geldik herkesin beklediği o an. İtem dizilimi. Bu item dizilimi öyle bir item dizilimi ki karşısına herhangi bir şampiyon çıksın hepsini yok eder, içinden geçer, mahveder. Neden abi? Yok edici build'i bugüne kadar hiç yenilmedi ve asla da yenilmeyecek. Tabii ki yeni bir build gelene kadar. Yani demek istediğim yeni bir eşya, yeni bir teçhizat gelmesi lazım ki counter olması lazım, yeni bir eşya gelmesi lazım. O da ne zaman gelir bilmiyorum. Yeni bir item yani. Bunu demek istiyorum sizlere. İlk çıkmanız gereken ayakkabı yaratık avcısının savaşçı botları. Neden?
Çünkü dostum, karşı tarafta sana en büyük sıkıntı yaratacak fiziksel hamle vuranlardır. Neden? Oyun sonunda size en büyük sıkıntıyı yaratacak tam aksine büyü hasarı vuranlardır. Büyü hasarı oyun sonunda sizlere çok fena vururken en başlarda da temel hasar fazla vurur. Temel hasarı çünkü rakipler daha çabuk kullanırken büyü hasarı biliyorsunuz bekleme süresiyle birlikte kullanıyorlar. İşte bu yüzden kendimize ufak da olsa yaratık avcısının savaşçı botuyla birlikte kırk hareket hızı zaten hepsinde var neredeyse ama burada bir avantajımız var. Artı yirmi iki fiziksel savunma. Bu çok güzel bir şey. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ve temel saldırı almak üç saniyene ekstra beş fiziksel savunma kazandırır. Bu etki yirmi beş yüke kadar birikebilir. Bu gerçekten mükemmel bir özellik. Ardından herkesin beklediği o item. İlk item gerçekten ama gerçekten ne alabiliriz? Yedi denizin kılıcını alıyorsun, tamam mı? Rakip diyor ki bu Hayabusa abi, Hayabusa bana ne yapabilir demeyecek. Neden? Çünkü sen bu itemi aldığın zaman sen o karaktere bir hasar vuruyorsun var ya, öf öf öf. O başlangıç hasarını gören rakip aman Allah'ım lan Hayabusa oyunu taşıyacak, ne yapmalıyım diye düşünürken sen hemen geliyorsun, avcı darbesini çıkıyorsun. O biraz savunma itemi, biraz böyle yavaş oynayayım hızlı oynayayım falan derken sen avcı darbesiyle hızına hız katıyorsun ve senin elinden kaçamıyor. Ardından tam diyor tamam ben kararımı verdim, ben artık savunma itemi çıkmam lazım. Hemen korku silahla zırhını bir deliyorsun, paramparça ediyorsun, tamam mı dostum? Ardından adam köşeye sıkışıyor. Ya abicim ben ne yapacağım falan diyor. Ben en iyisi safe oynayayım diyor. Ama sen hiçbir Hayabusa oyuncusunun tercih etmediği bir item var ki Vahşi Savaşçının Öfkesi. Bunu sadece ejder farkıyla bence görebilirsiniz. Bunu çıkmamızın nedeni rakip diyor ben artık safe oynamam lazım, Hayabusa'ya gözükmemem lazım ama Hayabusa gördüğünü affetmiyor bu item sayesinde. Gittiği zaman ulti bile atmadan tek atıp çıkabiliyor. Öyle bir düz vuruş vuruyor ki bu itemler, bu itemler, bu itemler üçü birden birleşiyor. Muhteşem üçlü özelliği kazandırıyor. Ardından Vahşi Savaşçının öfkesinde toplanıp bir koyuyorsun hasarı. Adam uzaydan hasar yiyor. Resmen böyle U F O geliyor, ışın atıyor. Yani baya baya abartıyoruz ama sizler de denediğiniz zaman göreceksiniz. Ardından rakip diyor ki yok abi diyor ben tamamen tank çıkmam lazım ya diyor. Anladım ya da ben diyor ki beş kişi birden gelmemiz lazım, bu adamı ne yapmamız lazım. Ben buna iki kişi üç kişi gidemiyorum, dayanamıyorum, adam içimizden geçiyor. Biz beş kişi birden gidelim. İşte o zaman da sen umutsuzluk kılıcını çıkıyorsun ya. beş kişi birden doluyorsun, savaşını atıyorsun, çıkıyorsun. Tabii güzel bir pozisyon bulursan dostum. Evet böyleydi. Peki yukarıdaki ejder build'i nedir? Hemen yukarıda kullan diyorum. Buradaki amacımız nedir? Hani karşı tarafta Rabi olur, böyle kanser bir takım olur ya. Kırılganlar olur. Böyle size az hasar vurur ama oyun sonu canavardır. İşte o zaman sen erkenden gücünü bastırıyorsun.
Saldırı hızı botuyla çıkarak hızlı bir şekilde kasıyorsun. Ardından umutsuzluğu çıkarak rakibe kanser oluyorsun. Bakın onlar kanserken sen daha çok kanser oluyorsun. Hızını hız kasıyorsun. Sonra da adam diyor ki ya abici bu kanser ya, biz ne yapabiliriz ne yapabiliriz derken sen kafasına vuruyorsun yedi denizin kılıcını, sonradan çıkıyorsun. Bak ilk başta göstermiyorsun ki onlar kendilerini kanser sansınlar ama sen onlardan daha kanser oluyorsun. Sonra işi bitiriyorsun. Sonra da can çalması falan olan Rabi gibi yok can çalarak ben kurtulurum falan diye düşünürler ya. İşte o zaman da bununla can çalmasını böyle yerin dibine sokuyorsun dostum. Gelelim buradaki tank versus. Abi karşı tarafta hani böyle savaşçı, tankımsı, yarı tank falan karakterler alırlar, X-Borg falan alırlar ya. En baştan saldırı hızıyla kendini kasıyorsun. Hiç böyle bakmıyorsun onlara, tamam mı? Nasıl olsa onlar da sana sataşmıyor. Ardından avcı darbesiyle hızını hız katıyorsun. Hızlı hızlı kasıyorsun yani. Bunu demek istiyorum. Sonra zaten onlar tanktır abi biliyorsun. Hemen zırt delmeye hafiften giriyorsun. O diyor ki abi itemlere bakıyor. Ya abi zırt delmeyi niye almış bu adam diyor, tamam mı? Sen burada umutsuz aldığın zaman işte orada o iş orada yerine oturuyor. Adam diyor ki ha demek ki böyle diyor. Ardından bitmeyen savaş alarak çok güzel bir şekilde buradan H P kazanıyorsun. Bekleme süresi, can çalma falan derken, mana yenileme derken rakibe tamamen bir kanser oluyorsun. Adam düşünüyor düşünüyor. En son ne alabilir bu item olarak? Herkesin vazgeçilmez olduğu o item. Yedi Deniz'in kılıcı. Bu arada buradaki çıkmak istemediğiniz bir item olabilir. Onun yerine bakın Ejder Build'inden göstereyim size. Bunları çıkabilirsiniz. İkinci balta eskidir, güzeldir ama dediğim gibi savaşçıya güzel bir şekilde gününü gösterir, tanka da gösterir. Tank item olarak ölümsüzlük alabilirsiniz. Gayet uygundur. Burada ise Atlantis kargısı ve ölümsüzlük koymuşuz çünkü gerekli. Yok edici build'inde hiçbir şeye ihtiyacımız yok be kardeşim demişim. Yani arkadaşlar siz siz olun bu item dizilimini kullanır. Gelelim en iyi oyuncuların kullandığına. Bakalım. Güzel. Güzel. Onlarınki de fena değilmiş. Kötü bulduğum şu an bulamıyorum. Şu an kötü bulamıyorum. Onlar da adamlar işi biliyor. Bakın mesela yok abi bu da iyi. Hepsi güzel bunların da ama bizimki en iyisi.